Ne oldu? Neden beni böyle buraya getirdin? Bir şey söylesene Thapki.
Bir şey söylemesi gereken sensin anne. Anne, yoksa o gerçek bu mu? Koşi Devi ve ailesinin buraya gelmesinin arkasındaki gerçek bu mu yoksa? Anne, şu anda dürüst olmalısın. Geçmişte yaptığın gibi sevdiklerini korumak için onları kandıramazsın. Anne, hemen şu anda gerçeği söylemek zorundasın.
Gerçeği öğrenmek istiyor musun? Buraya neyin üstünde hak iddia etmeye geldiklerini bilmek istiyor musun? Peki. Buraya gelmelerinin asıl...
Anne. Anne, siz burada ne konuşuyorsunuz böyle? Hadi oyun başlamak üzere. Hadi anne, gidelim Thapki. Hadi.
Oğlum, benim için sen benim dünyamsın, her şeyimsin. Her zaman öyleydin ve öyle olacaksın. Bu yüzden ben hiçbir...
Ne oldu anne?
Bu yüzden sana şimdiye kadar bir gerçeği söylemedim. Ama şimdi söylemek istiyorum. Oğlum bak, sen bana anne diyorsun değil mi? Çünkü seni ben büyüttüm, ben yetiştirdim. Seninle benim bir gönül bağımız var oğlum. Kan bağı değil. Tanrı seni doğurma şerefini bana nasip etmedi oğlum. Bu şerefi bir başkasına nasip etti. O da Devki.
Seni ben doğurdum. Senin öz annen benim. Evet. Senin öz annen benim. Ben doğurdum seni. Sana sarılmaya can atıyordum oğlum. Bana bir kere anne de ve bana sarıl oğlum.
Sen! Buna nasıl cüret edersin? Yine mi bu eve geldin? Bir de üstüne oğlum olduğunu mu söylüyorsun?
Çabuk sessizce git buradan. Git buradan yoksa...
Vasundhara Pandey. Daha ne kadar bu oyunu öylece izleyeceksin? Sessiz kalarak daha ne kadar herkesi kandıracaksın? Hemen gerçeği söyle.
Sana annem hakkında tek kelime bile etmeyeceksin demiştim.
Oğlum beni dinle.
Sakın! Sakın bana oğlum diye hitap etmeye kalkma. Senin gibi bir kadın kimsenin annesi olmaya layık değildir.
Neden beni dinlemiyorsun oğlum? Bak.
Hata bende. Zamanında seni anında polise vermeliydim. Ama şimdi seni nasıl kendi ellerimle kapının önüne koyacağımı göreceksin.
Yapma Bihan! Koşi doğru söylüyor. O senin öz annen oğlum. Seni o doğurdu.